Aselsan Konya'da 6 ayda 170 uzaktan komutalı silah sistemi üretildi. TÜBİTAK SAGE, Habras için ilk yurt dışı hizmet sözleşmesini imzaladı. Bosna Hersek Genelkurmay Başkanı ve beraberindeki heyet Baykar Savunma'yı ziyaret etti. Savunma Sanayi Başkanlığı 6, 7 ve 8. Milgem gemileri için ihale sürecini başlattı. Yalova Üniversitesi'nde görevli bilim insanları radarlarda görünümü azaltan sprey köpük geliştirdi. Aselsan'la KOSGEB, imalat sanayisinde orta yüksek ve yüksek teknolojili ürünlerin geliştirilmesi konusunda işbirliği anlaşması imzaladı. Nijer Başbakanı ve beraberindeki bakanlardan oluşan heyet İstanbul Şişli'deki Repkon firmasını ziyaret etti. Havelsan'ın milli yazılımı gemi trafik hizmetleri ilk kez NATO'nun deniz güvenliği tatbikatında başarıyla kullanıldı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Aselsan tarafından düzenlenen aviyonik çalıştayında yaptığı konuşmada bir aviyonik şirketinin kurulmasının faydalı olabileceğini söyledi. Kale Kalıp Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi 2. atış çalıştayında ürünlerini sergiledi. Türkiye'nin yerli hava savunma füze sistemi Hisar O artı, envantere giriş öncesi son kabul testini başarıyla tamamladı. Aselsan'ın yerli ve milli X-ray bagaj kontrol cihazları Gaziantep Havalimanı'nda kullanıma alındı.